Hem üretim hem de ihracat artıyor. Erzurum'da üreticiye verilen destekler meyvesini veriyor.
Bakanlık mesela yıllık biz Erzurum çiftçimize yaklaşık 400 milyon TL sadece destek veriyoruz. Normal nakdi destek veriyoruz bu verdiğimiz aynı desteklerin yanında.
Erzurum tarımsal ürünlerle adından söz ettiriyor. Ürün verimi ve çeşitliliğini artırmak için Erzurum Valiliği, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Orman İl Müdürlüğü işbirliği içerisinde çalışıyor. Yaklaşık 4 milyon 800 bin dekar tarım arazisine sahip kentte ekilmedik arazi kalmaması için uğraş veriliyor. Erzurum'a son 20 yılda milyarlarca liralık tarımsal destek ve yatırım sağlandı.
Projelerimiz aynı şekilde her yıl daha da artarak devam ediyor. Geçmiş yıllarda mesela geçen yıl yaklaşık 160 bin ton civarında olan hububat üretimimiz bu yıl 420 bin ton civarında.
Bu kapsamda geçen yıl yaklaşık 160 bin ton civarında gerçekleşen hububat rekoltesi, çiftçilere sağlanan sertifikalı tohum, finans ve eğitim destekleriyle bu yıl 420 bin tona çıktı.
11,5 milyar TL, yani Erzurum çiftçisi yaklaşık 11,5 milyarlık bir üretim yapıyor. Bu 2021'in rakamı. Bunun ben 13-14 milyar TL civarında olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sene çok şükür verimimiz çok çok iyi.
Tarımsal ürünler ihracatı yaklaşık 7 kat artırarak 740 bin dolardan geçen yıl 5 milyon dolara yükseldi.